Seçim için her yol mübah. Yani o koltukta kalmak nasıl bir şeymiş? Onun sahibi olduğunu düşünmek. Bu nasıl bir anlayış? Bu nasıl bir zihne, bu zihne gelebilir bir insan? Yakın çevresiyle beraber bir avuç insan. Düşünemiyor bir insan. Geldiği bu noktada meselenin özü de az önce yine ifade ettim, yine edeceğim. Her şeyi ben bilirim yönteminin, aklının sonucu. Türkiye'nin geleceğini kesinlikle eğitim alanında yapılanlar ya da yapılmayanlar belirleyecek. Bu çok net. Yani eğitimin önemini konuşurken biz kalkıp da burada öylesine sözler etmemeliyiz. Ve her birimiz ailelerimizden biliriz ki başta evlatlarımız olmak üzere onların eğitimi için titreriz yani. İyi eğitim alması ya da almaması. Biz öyleyiz de bu ülkede herhangi bir anne baba farklı mı? Asla değil. İnanın en büyük kaygıları, en büyük tedirginlikleri, en büyük sıkıntıları o alanda hissettiklerini ben yıllarca yaşadım ve yaşıyorum. Bu yönüyle yapılacak her işin gerçekten Türkiye'mizin geleceği için önemli işler olduğunu da tekrar hatırlatmak isterim. Bugün hangi siyasi görüşe sahip olursa olsun tüm vatandaşlarımızın ortak kanaati ve kararı Türkiye'nin en önemli ve ne yazık ki çözüme bir türlü kavuşturulamayan ve kavuşturamayacaklarına inandıkları en büyük sorun eğitim sorunudur. Ve hiç değişmedi bu. En az on beş on altı yıldır siyasi anketlere dikkatle bakan birisiyim. Kesinlikle ve kesinlikle eğitim, başka alanlarda zikzaklar olmuştur, inişler çıkışlar olmuştur bugünkü iktidarla ilgili. Ama on beş on altı yılını sağlam takip eden birisi olarak eğitimdeki başarısızlığı bu ülkenin yurttaşları büyük oranda onaylıyor ve tescilliyor. E ülkemizin geleceği eğitim diyoruz ama eğitimdeki başarısızlığı da tescilliyoruz. O zaman işte biz Cumhuriyet Halk Partili olarak kendimizi sorgulamalıyız. Bu kadar temel bir sorunu kabul eden halkımızın oylarını alıp bu kadar ön planda eğitimi tutan bir siyasi aklın sahibi olarak niçin iktidar olamadık? İşte onun için Türkiye'nin geleceği için iktidar olmak ve bu konulardaki adımları atmak aslında hep birbirini bağlayan, birbirini takip eden kuvvetli e, analizler ve adımlar. Bu yönüyle eğitim sistemi ve müfredatı boyutuyla, fiziki ve maddi koşullar boyutuyla, öğretmen boyutuyla sürekli değişen Milli Eğitim Bakanları ve bakanların zihniyetlerinde, kalitesinde görülen sorunlar boyutuyla akla gelebilecek bütün boyutlarıyla eğitim bir sorunlar yumağı. Bütün gençlerimizi geleceklerini yurt dışında aramaya sevk eden sebeplerin başında eğitimin kalitesinin dünya standartlarından uzaklaşması ve Kamusal hayatta eğitim ve liyakat arasındaki ilişkinin net olarak bozulması geliyor. Ağır ekonomik koşullar, çalışma hayatındaki güvencesizlik, mülakat gibi, mülakat gibi mülakat, müthiş bir kavram. Geriye dönük yirmi iki yıl mülakat gibi mülakat olmayan mülakatların yapılması <laughs> anlamına geliyor. Çok acı bir durum. Mülakat gibi mülakat. İşte tam da bu yönüyle partizanca uygulanan yöntemlerin etkisiyle çocuklarımız şöyle bir duyguya sahip olmaya başladı. Okuyacağım da ne olacak? En tehlikeli şey bu. En tehlikeli şey. Ne yaparsam yapayım benim kaderim değişmez diyor. Çalışırsam da olmaz diyor. Okursam da olmaz diyor. Sorunun temeli burada başlıyor. İşte her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının sorgulaması ve her yöneticinin kendini sorumlu hissetmesi gereken tablo. Bu ağır tabloyu yaratan zihniyet maalesef eğitimi bütçe ayırmaya değecek bir alan olarak da görmüyor. iki bin on üç yılında yine gayri safi yurt içi hasılada eğitime ayrılan pay yüzde beş nokta sekiz iken iki bin yirmi ikide üç nokta dokuz. Daha da geriliyor. İşte verilen rakamlara <laughs> görüyoruz ki gerileyerek devam ediyor. Bu arada son özellikle beş altı yıldır rakamlara da güven konusunda ne kadar tedirginiz hepiniz biliyorsunuz yani. Bir öğrencinin altı on beş yaşlar arasında zorunlu eğitimi için yapılan toplam eğitim kurumları harcamasında en düşük harcamayı yapan O E C D ülkesi. Bu tablo gerçekten utanç verici. Yani bu kadar eğitimi önemsiyoruz, bu kadar eğitime sarılıyoruz, bu kadar eğitim için, eğitim için çırpınıyoruz, paralanıyoruz, aileler, çoluk, çocuk, gençler ve bu durumdayız. Utanç verici yani. İktidar aslında net bir tercih yapıyor. Bunu bilelim. O tercih eğitimi öncelikli bir önemde görmemektedir. Bu tercihi yapmazsak çözümü de aralayamayız, milletimize de bunu doğru dürüst anlatamayız. Eğitim onlar için bir öncelik değil. Çok net, bu siyaset aklı için bir öncelik değil. Hele hele sistem değişimine doğru gittikleri o süreçten itibaren bu tamamen devre dışı bırakılan bir alan. İktidar net olarak şöyle bakıyor meseleye, aslında meselelere. Günü kurtarmaya bakıyorum, ülkenin geleceğiyle ilgili değilim kardeşim. Tabii bu aslında önümüzdeki seçimi düşünüyorum, gerisi benim için teferruat anlayışı. Bana bir mevzu getirdiklerinde, bir sorun getirdiklerinde diyorum ki biz, ben sonuç bakıyorum, yani sonuç odaklı bakıyorum. Onlar seçim odaklı bakıyor. Sonuç ve seçim. Bir sorunun sonucunu bulmalıyız, onu çözmeliyiz diye bakıyoruz. Onlar seçim diye bakıyor. Seçim için her yol mübah.
Yani o koltukta kalmak nasıl bir şeymiş? Onun sahibi olduğunu düşünmek, maddi manevi sahibi olduğunu düşünmek, Türkiye'nin bütün gelirlerinin sahibi olduğunu düşünmek mesela. Ya da bu şehrin bütün rantın sahibi olmayı düşünmek. Bu nasıl bir duygudur yani? Bu nasıl bir anlayış? Bu nasıl bir zihne, bu zihne gelebilir bir insan? Yakın çevresiyle beraber bir avuç insan. Düşünemiyor bir insan. O bakımdan gerçekten eğitimde yaşanan çöküşü mutlaka bu yönüyle ele almalıyız. Ve net olarak bilmeliyiz ki bu çöküşün çocuklarımız üzerindeki tahribatı çok büyüktür. Ve o mutsuzluğu ben çocukların gözlerinde görüyorum. Ben okulları geziyorum. Çocukların sokakta çocukların bizi gördüğünde sorunları bizi bize ifade ediş biçimini, dertleniş biçimlerini gördüğümde sanki karşımda kırk yaşında, elli yaşında bir insan var. Şaşkınım. Ya o yaştaki çocukları ilkokul ya, ilkokul veya ortaokul yaşındaki çocukları biz bu sorunları yumağının içine nasıl sokarız? Yazık değil mi? Gençlerimizin vay haline, vay ülkemizin geleceğine. Bir başka deyişle yirmi yirmi dört yaş grubundaki her üç gencimizden biri ifade edildiği gibi ne eğitimde ne iş yaşamında. Yolunu bilmiyor. Bir kılavuzu yok ve en çok bu alanı hedefliyoruz şehrimizde. Onun için yirmi dokuz noktada bölgesel istihdam ofisleri açtık. Onun için yüzlerce elemanımızla onlara çok profesyonel hizmetler sunuyoruz. Onun için beş yüz binin üzerinde C V birikiyor dönem dönem elimizde. Onun için Enstitü İstanbul İSMEK üzerinden onlara tanımlı iş imkanı sağlayarak o gelen taleplerden insanları mesleki gruplarına göre eğiterek iş bulmalarına fırsat yaratıyoruz. Yani sertifikalı bireyler haline getirme çabası içerisindeyiz. Aksi takdirde kesinlikle o gençlerimiz boş bakıyorlar dünyaya. Bilmiyorlar ne yapacaklarını. Ve yazık, bu korkunç ifadeleri sizlerle paylaşırken bunlar bir yanıyla Türkiye'nin gerçeği, eğitimin ve ülkenin geldiği bu noktada meselenin özü de az önce yine ifade ettim, yine edeceğim. Her şeyi ben bilirim yönteminin aklının sonucu. Yoksa burada da çok kıymetli akademisyenlerimiz var. Yani ülkemizin insanına emanet et kendini, sırtını onlara yasla ve ülkeye güler yüzle bak, başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Yani kuralları ve kurumları sağlıklı hale getirdiğiniz bir ülkede, vatandaşınıza yüzü dönük bir sistemi var ettiğinizde, onları içine kattığınızda her sorunu çözebileceğiniz gibi elbette bu alandaki bütün sorunları da çözebiliriz. Onların tek bakış açısı o partizan zihniyetlerin zehirlediği o akılların e, açıkçası tek bakış açısı e, iyi bir şeyi nasıl engel oluruz mesela? Yani Cumhuriyet Halk Partisi seçim kazandı, onları nasıl zapt edebiliriz? Hatta nasıl alıkoyabiliriz? Nasıl çalıştırmaz hale gelebiliriz? Ya da Nasıl kreşleri kapatabiliriz? Bir tane video düştü sabah önüme. Bir seçim araştırma, yani daha doğrusu sokak anketi gibi bir şey yapılırken işte bir anne bize olan desteğini ifade ediyor. İki kız var yanında. İkisi birden koro gibi bağırıyor. Bize kreş yaptı, bize kreş yaptı ama <laughs> röportajı yapan adam ona dönmüyor artık. Hangi akılla dönmüyorsa o gene anneye gidiyor, bağırıyor. Mikrofona kafasını. Bize kreş yaptı dört beş defa çocuğu konuşturuyor. Yani şimdi bu dünyanın en güzel hediyesi, en güzel duygusu. O bakımdan onların baktığı şey bu. Tabii her ne kadar oraya kreş vesaire benzese de Kızılca kıyamet kopunca nasıl U dönüşü yaparız diye bir çaba içerisinde.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.